XO Alperen'den hepinize merhaba akşam karşınızda.
Lan ne oluyor?
Ulan videoya girer girmez bak ateş topu atıyorlar ya. Evet XO ailesi. Cehennemde mahsur kaldık. Bak bak lan, portala vurmayın. En iyisi kaçayım ben buradan. Vallahi işimiz bitecek. Biliyorsunuz cehenneme geldik ve portalımız kırıldı. Lan bak vururum ona. Bak sana geri yollarım. Yolla hadi getir. Bak geliyor. Lan oğlum. Ve cehennem portalımız kırıldığı için. Lan sen ne yapıyorsun burada? Gel lan buraya. Lan ulan oğlum. Vallahi gebereceğiz burada. Aha şimdi ne olacak? Lan onlara var ya bak geri atacağım şimdi. Ulan bir türlü vuramıyorum. Dur. Kaçayım ne olur. Hain Wither bizim cehennem portalımızı kırdı. Geberdi bak bak, yere düştü bütün tecrübe puanları. Hepsini gidip alayım, beleş tecrübe puanı. Bakayım 12 seviye olacak mıyız? Aha. Ne geldi içinden? Barut geldi. Lan iki tane birden vuruyor. Oğlum bak. Aha vallahi vurduk. Vuramadık, tamam. Oğlum bak vallahi işinizi bitireceğim ikinizin de. Yemeklerim bitti. Oh gittiler. Evet XO ailesi. Şu an resmen cehennemde mahsur kaldık. Ve artık en iyisi burada nasıl hayatta kalacağımızı bulmamız gerekiyor. Çünkü burada ağaç yok, yemek de yok ve biz hayatta kalmalıyız. En azından buraya gelmişken bir cehennem kalesi bulmamız gerekiyor. Osuruk büyücüsü bizden bunu istemişti. Ama bu cehennem kalelerini bulmak çok zor. Bazen çok uzun sürebiliyor. O yüzden risk almadan burada yaşayabilmek için en iyisi buraya bir ev yapalım. Yoksa var ya bak bütün bu hayaletler uçup uçup bize vuracaklar. Lan bu ne? Bebek zombi domuz adam. Bakın XO ailesi.
Merhaba.
Merhaba senin manyak şey. Tipe bak, ilk defa gördüm ya. Sen misin lan babası?
Ha, benim ne var?
Tamam bir şey yok, saygılar. Evet XO ailesi. En iyisi biz bak tam buraya ev yapalım. Çünkü çok güzel bir yer. Yanında böyle lav şelalesi var. Çok düz bir yer. Bence harika. Tam ev yapmalık. Şöyle şunları da kırayım da. Evet hepsini kırdım neredeyse. Güzel. Hepsini aldık. Artık burası dümdüz. Şimdi cehennemdeki evimizi yapmaya başlıyoruz. Ama öncesinde alttan video like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Evet şimdi acaba evimiz nasıl olsa? Yani şu an bir sürü cehennem taşımız var. Bunları kullanabiliriz. Veya tahta bir ev de yapabiliriz. Ulan ne yapsak? Yani sırf cehennemdeyiz diye dandik bir ev yapmayalım. Kaliteli ve güzel bir ev olsun. O yüzden şöyle şirin tatlı bir tahta ev buraya yapıyorum XO ailesi. Bakın böyle evimizi yapıyorum. Bayağı da büyük oluyor ha. Lan çık evden, burası evimin yeri. Git git.
Ya gitmeyeceğim.
Lan manyak mısın? Yürü git lan. Hadi aşağı düş düş. Çakala bak ya XO ailesi. Şuraya ikinci kat çekeyim de çıkmasınlar. Oğlum çıkma lan. Lan eve giriyorlar. Bunları vursam hepsi bana saldıracak. Vuramam. Hemen ikinci kat çekiyorum. Tahtamız bitti, harika. Lan bir tane girmiş. Oğlum çık lan. Evim benim burası. Git.
Ya bizim evimiz artık burası.
Tiplere bak ya. Evet mükemmel XO ailesi, bakın. Resmen evimizi yaptık. Gerçi yatak yapmak için yünümüz yok ama olsun. Zaten uyumaya çalışırsak patlıyoruz burada. Çünkü cehennemde uyumak yasak. Minecraft'ın gizli kurallarından birisi. Güzel. Hadi bakayım, duvarlar bitiyor. Çok az kaldı. Hadi. Ulan çok da güzel oluyor evimiz. Şimdi çatıyı yapıyorum. Hadi hadi çok az kaldı bak. Bazı sesler duyuyorum. Hayaletler gelecek. Vallahi korkuyorum. Hemen yapmam gerekiyor çatıyı. Artık bitti sayılır. Bakın XO ailesi, artık resmen bir evimiz var. Nether'da hem de. Cehennemin tam içinde. Şöyle minik pencereler açalım. Bir tane masa koyuyorum buraya. Ve buradan kapı yapıyorum. Evimizin kapısı da olsun. Şöyle iki tane kapısı olan harika bir ev. Evimiz hazır. Bakın XO ailesi, resmen şu an cehennemde bir evimiz var. Ve bir sürü komşumuz da var. Hepsi zombi ve birazcık çürümüşler ama olsun. Şöyle biraz daha pencere yapalım evimize. Harika. Sıra geldi fırın yapmaya. Fırınsız ev mi olurmuş? Ulan fırında pişirecek bir şeyim var mıydı ki? Gerçi pişirecek bir şeyimiz yok. Şu anlık fırın yapmayalım. Birazcık korkuyorum ya. Ya da yapsak mı? Acaba havuç pişirebilir miyiz? Hadi bakalım, görmek istiyorum. Fırın yaptım ve koydum. Umarım pişirebiliriz. Havuç. Lan pişmiyor. Pancar pişsin. Lan bu da pişmiyor. Bari elmayı pişireyim. O da Pişmiyor lan. Tamam sorun yok. Boşuna yapmış olabiliriz.
Çünkü fırınsız bir ev ev değildir.
Galiba. Şöyle biraz cam da yapalım evimize. Bak bak. Ulan lüks ev yapıyoruz ha. Nedir da hem de. Lan bir tane boşa gitti. Çok güzel. Artık evimizin camları da var. Bir tane sandık yapacağım. Bu sayede gereksiz eşyalarımızı bırakabileceğiz. Bak böyle buraya koydum. Çok güzel. İçine bizim şu demir zırhları koyalım. Yumurta ne ya? Bunu da koyalım. Obsidyenler kalsın. Havuç, tohum hepsini bırakıyorum buraya. Camlar da gerek yok. Hepsini bıraktım. Şöyle birazcık ekmek yapalım. Oh çok güzel. Artık açlık sorunumuz da yok.
Abi ben de girebilir miyim evine?
Tamam hadi gir. Oğlum girsene hadi. Madem bu kadar çok istiyordun. İlla ettiğim mi? Bak nasıl kaçıyor.
Girmeyeceğim ki, şaka yaptım.
Hem gireceğim diyorum hem girmiyorum. Gel oğlum benim komşum ol gel.
Ama ben osururum.
Tamam osur.
Şu an osuruğum yokmuş.
Manyak sen, hadi gel gel. Bak beni takip et. Bu ev çok güzel. Bak burada yaşayabilirsin. Daha küçük bebeksin ama olsun gel. Tam çakal ya. Abi bir tane daha var. Hadi sen gel. Aha vallahi girdi.
Oha abi çok güzelmiş evin.
Beğendin mi lan gerçekten?
Cehennemde hiç ev yok. Sana sarılayım mı?
Sarıl. <laughs> Express ne oluyor ya? Resmen küçük zombiyle arkadaş olduk. Şuna bakın.
Biz arkadaş mıyız?
Evet arkadaşız. İstiyor musun arkadaş olmak?
Benim adım Memoli.
Lan bu nasıl cehennem zombisi ismi ya? Tamam Memoli, ben de Alperen. Memnun oldum.
Ben de abi.
Tamam sen dur burada, ben gidiyorum. Tamam cehennem kalesi arayacağım.
Cehennem kalesi mi? Ben biliyorum onun yerini.
Oha gerçekten mi?
Evet, sana söyleyebilirim.
Lütfen şöyle ne olur ne olur.
Ama öyle beleş olmaz.
Lan ne istiyorsun söyle.
Cehennem kuvarsı istiyorum.
Cehennem kuvarsı mı? Aa şu bilgi ağacını istediğin XO ailesi. Kaç tane istiyorsun? Bir tane mi?
<laughs> Ne bir tanesi lan? 50 tane.
Lan niye sandığımı ısırıyorsun ya?
Isırmayayım mı?
Isırma tabii manyak. O özel çok değerli. İçinde bak bir sürü şey var.
Oha benim olsun mu onlar?
Yok olmasın.
50 tane cehennem kuvarsı.
Ya Memoli manyak mısın ya? Oğlum 50 çok fazla.
Bana ne, bana ne? Vallahi ısırırım sandığını.
Tamam sakin ol manyak ya. Getiriyorum bekle bak. Sonra bana söyle cehennem kalesinin yerini. Çok merak ettim XO ailesi. Lan burada bir sürü var işte.
Kendisi kazmıyor bak bize kazdırıyor ya.
Gerçi bunun kazması yoktur ki. Biraz daha uzaktakileri kazayım şöyle de. Evimizin yanına çukur olmasın. Uzaktan bak kazıyorum böyle bir sürü. 50 tane cehennem kuvarsı istemişti. Bayağı bulduk arkadaşlar. Tek seferde 10 tane bulduk. Şöyle birkaç tane daha bulursak bitti. Toplu cehennem kuvarsı bak. Aha yukarıda var. Çok yukarısı ya orası. Ben nasıl çıkacağım oraya?
Buraya çıkamazsın.
Tamam o zaman hadi çıkmam. Bay bay.
Ben sormayacağım mı?
Yo bay bay. Manyaklara bak ya. Kazarım lan, burada yerde var bir sürü. Mal mıyım ta oraya kadar çıkacağım. <laughs> Anam aşağısı uçurummuş tam bizim evin tam altı uçurum XO ailesi. Şimdi bakın lav uçurumu. Annem çok korkunç. Umarım asla düşmeyiz. Hadi bakalım kazıyoruz bir sürü bak vallahi maden bulduk ha. Burada aşağı kazmaya korkuyorum ben. Her an düşebiliriz yani. Altımız lav çünkü. Lan gene mi sen?
Gel buraya.
Al lan sen bak vur bir daha hadi. Aha şimdi anam yanıyorum. Ne yapacağım XO ailesi? Zombiye vurdu. Manyak hayaletler ya. Şunları alayım bari bak hala vuruyor. Vuramıyorum ya. Hadi vur lan, hadi vur. Neyse ki yanmadık. Hadi vurdum lan. Lan nasıl vuramadım? İçinden geçti vuruşum. Oğlum gebersene. Hadi oğlum hadi. Ulan seni ben geberteceğim oğlum bak. Lan yanıyorum gene, neden? Tamam ben bırakıyorum bunu ya. Bana cehennem kuvarsı gerekiyor. Yok mu hiçbir yerde? Evimizin tam yanlarında var ama burayı kazmak istemiyorum. Neyse kazıp bari doldururum sonra tekrar cehennem taşıyla. La oğlum çık oradan. Oraya taş koyacağım git.
Gitmeyeceğim. Benim evim de burası.
Benim komşum mu olmak istiyorsun?
Evet.
Manyak ya. Kapatayım burayı da. Şurada varmış. Hadi bakalım. Çıkar mı? 50 olur mu? 47. 3 tane daha lazım. Aha bak burada var. Vallahi bulduk. Güzel. Tam 50 oldu XO ailesi. Verelim bakalım. Lan. Küçük zombi yok.
Nerede bu? Küçük zombi neredesin? Lan nereye gitti bu ya? Memoli. XO sonra resmen kayboldu küçük zombi. Bizim Memoli kayboldu, neredesin? Evden çıkmış gitmiş ya. Siz gördünüz mü?
Ne ben görmedim.
Sen neyi göreceksin ki, yüzün çürümüş. Ulan bize tarif edecekti o ya. Neden ya? Neden Memoli? Bizi bırakıp gitti XO ailesi ya. Bu cehennem kuvarslarını başka bir zombiye vererek yol tarifi isteyebiliriz. Bakalım nasıl olacak. Cidden aşırı derece eğlendim XO ailesi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan video like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşuna açmayı unutmayın. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Annem lan buğday yok burada. Sen mi aldın lan? He, neyse ki gizli buğdaylarımın yerini bilmiyor.
Lan ne yapıyorsunuz? Lan ne yapıyorsunuz?
Ne bakıyorsun lan öyle dik dik?
Abi kalpler çıkıyor ama. Anam lan bebek köylü yaptılar önümde. Hayır. Neden bu anı gördüm? Neden?
Abi şeker var mı abi?
Yok yürü git. Hani siz kardeştiniz lan?
He ben seni kandırdım ya. Kardeş değiliz.
Anladım tamam, ben ne olduğunuzu sormak istemiyorum. Tam 10 zümrüt. İşte bu be.
Yalnız fiyat arttı. 11 oldu.
Kaç oldu rızık abi fiyat? Kaç oldu fiyat söyle bir daha.
He şaka şaka ya. Tamam hadi ver hepsini söyleyeceğim.
He güzel bir adam oldu lan. Aklı sıra fiyat arttıracak ya. Al sana tam 10 zümrüt bak. Yağdırıyorum, hazır mısın? Ama bak bana söyleyeceksin bu zeki golemden konuşturabileceğimi.
Tamam o iş bende oğlum.
İyi bak hadi al. Zümrüt yağmuru. Al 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 hepsini. Hop bak bak mis mis.
Oh ver ver.
Evet tabi tamam bırak artık beni.
Oğlum biraz daha yok mu?